Şimdi Mahmut Bey, tabii ki dediğiniz gibi en önemli veri sahalar. Anketlere baktığımızdaysa, yani saha araştırmaları yapıp da durumu ortaya koyan anketlere baktığımızda listeler biliyorsunuz kesinleşti ve listelerde de Millet İttifakı'nda çok tarihi bir bütünlük gördük adeta. İşte C H P ile İYİ Parti fermuar modelinde anlaştılar. Keza yine beş diğer partinin de logosunu, İYİ Parti dışındaki dört diğer partinin de isimlerini daha doğrusu gördük C H P listelerinde. Şimdi bu acaba anketlere nasıl yansıyacak diye biz çok merak ediyorduk. Buna ilişkin yeni bir sonuç ortaya çıktı. Aksoy araştırmanın yaptığı yeni sonuca göre tek liste etkisi Millet İttifakı'nın oyunu hayli yüksek bir derecede artırmış vaziyette görünüyor. Hatta C H P'ye yüzde otuz bir yükseliş sağladığı haliyle de Millet İttifakı'na da katkıda bulunduğu ifade ediliyor. Ne dersiniz? Tek liste sizin de sahada gördüğünüz kadarıyla doğru bir strateji olduğunu sağlamayı, sağlamayı bir anlamda ortaya koydu mu? Vatandaşta etkisi nasıl?
Ben şöyle ifade edeyim Gizem Hanım, samimiyetsiz yaklaşımların faturasını vatandaş kesiyor. Nasıl kesiyor? iki bin on sekiz, iki bin on yedi bir seçim yasası çıkartıldı Türkiye'de.
Evet.
Bu seçim yasası neydi? Ee, bir ittifak içerisinde siyasi partileri seçimlere girdiği takdirde hiçbir oyun zayi olması söz konusu değil. Eğer bir parti milletvekili çıkartamayacak oyu alıyorsa ittifak içerisindeki diğer partiye bu oy e, yansıtılıyor şeklinde bir uygulama vardı ve devam ediyorduk. Ee, hani derede geçirken at değiştirilmez denir. Ee, hükümet ne hikmetse iki bin yirmi iki yılı içerisinde e, seçim sistemini değiştirme ihtiyacı hissetti.
Evet.
Buradaki ihtiyacın en büyük sebebi Saadet Partisi, Deva Partisi ve Gelecek Partisi'ndeki yükselişteki tereddütü idi. Tek başımıza seçime girmemizle alakalı bir kaygı içerisinde olduğu için bunun da önüne geçebilmek için böyle bir karar aldı. Ama e, ne olduysa e, zarar görmesini düşündüğü ittifak bir araya geldi. Cumhuriyet Halk Partisi ile beraber seçime girme kararı aldı. Bu oyun kurucu olan, tuzağı kurucu olan e, Cumhur İttifakı ise dört parti ayrı ayrı e, seçime girme ihtiyacı hissettiler. E, ve Cumhur e, Millet İttifakı'na bu birliktelik e, bir fayda sağlarken tersi bir durumda Cumhur İttifakı için geçerli. Seçimler öncesinde Sayın Kılıçdaroğlu ve Sayın Genel Başkanımız e, bir araya geldiler, görüşmeler yaptılar ve bu gelişmeler neticesinde bir arada bulunmanın hem yüzde bazında hem de milletvekili çıkartma bazında önemli etkisi olduğu kanaatine varıldı. Yapılan kamuoyu araştırmaları da bunu gösteriyordu. Sayıda yanılabilirim. kırk beş ile elli arasındaki bir fazla milletvekili çıkarma durumu söz konusu idi. Aklın yolu bir, eğer bir birliktelik yapıldıysa, ülkenin yönetimiyle alakalı bir beraber yol haritası benimsendiyse e, o çat olur, bu çat olur, bunun çok bir önemi yoktu. E, ve e, emin olun Sayın Genel Başkanların uzlaşısı çok kısa bir zaman aralığında oldu. Böyle saatlerce süren bir görüşme olmadı.
Hı hı.
Akabinde e, kurmaylar bu süreci yürüttüler e, ve çok da e, faydalı, makul bir liste üzerinde anlaşıldı. Bugün benim seçim bölgemde oy versin veya vermesin herkesin ortak mutabakata vardığı husus şu: en kaliteli liste Millet İttifakı'nın listelerinde. Oy vermeyeceğim diyor ama Millet İttifakı'nın listelerinin e, seçim bölgemdeki en kaliteli, en doğru liste olduğuyla alakalı insanlar net bir şekilde tavırlarını ortaya koyabiliyor. Yine ifade etmek istiyorum, altını çizerek ifade etmek istiyorum. Bizi yıllarca sağcı, solcu, Türk, Kürt, Alevi, Sünni üzerinden böldüler. Bölmeye de gayret gösteriyorlar. Ee, biz bu oyunu bozduk. Millet İttifakı bu oyunu bozdu. Bu, bugün bu ülkedeki mücadelenin hak yiyenlerle e, hakkı yenenler arasında olduğunu, mağdurla mağdur edilenler arasında olduğunu ifade etmemiz gerekiyor. elli artı birlik ucube sistem olduğu müddetçe demokrasinin de çok doğru işleme ihtimali söz konusu değil. Ee, zaten ortak payda malumunuz güçlendirilmiş parlamenter sistem. Ee, gerekli şartlar oluştuğunda ülkedeki e, acil çözülmesi gereken problemler çözüldükten sonra güçlendirilmiş parlamenter sisteme geçeceğiz ve bütün partilerin mecliste yer alabileceği, biliyorsunuz e, barajı yüzde üçe düşüreceğiz.
Hı hı.
Hazineden yardım alma oranını yüzde bire düşüreceğiz. Herkesin mecliste temsil edebileceği bir ortamı e, hep beraber inşa edeceğiz inşallah.
Evet, yani adeta şu anda hali hazırda yaşanan zorlukları ve adaletsizlikleri bertaraf edeceğinizi ifade ediyorsunuz.